Can Türkoğlu, Merih çok süper olur dedi, e, dedirtecek, delirtecek bu Erden Timur bizi demiş. Peki. O zaman hemen şöyle bir Merih Demiral'a geçelim. Cimbom'dan Merih Demiral bombası. Son dakika Galatasaray transfer haberi olarak gireceğiz bunu. Ben de paylaşım yaptım. Bunu dış basında gördüm arkadaşlar ben. Ee, sevgili Özkan İlhan da bizim yayını izliyor mu? Ee, bilemiyorum. Açıkçası e, kendi adıma izleyip izlemediğini bilmiyorum. O da araştırdı bu konuyu. Galatasaray Merih Demiral transferi için harekete geçmiş durumda. Atlanta'nın hocası Gasperini Merih Demiral'ı istemiyor. Merih Demiral'ın gerçi o eski performansı yok, onu söyleyelim. Türkiye'den Avrupa'ya gitmiş ve Avrupa'da çok üst seviyelerde performans ortaya koymuş. Juventus'ta Ronaldo ile oynamış. Milli takımımızda çok ciddi anlamda e, başarılı performansları olmuş. Yıldız bir oyuncu. sekiz artı üç kuralında da değerli bir isim. Bu sezon ne yapmış Merih? E, değerli arkadaşlar. yirmi beş milyon euro bonservisi var ama bu kadar etmez artık yani ben size söyleyeyim. Ee, bir doksan boyu var. Fizikli, atletizmi yüksek bir oyuncu. Fiziğine göre bence çabuk da bir futbolcu. İlk hamlesi çok kuvvetli. Merih Demiral'ı hepimiz tanıyoruz zaten. Sağ ayaklı, sağ stoper pozisyonunda oynuyor ağırlıklı olarak. Baktığımızda e, şu şurada bu sezonki performansını görüyoruz. yirmi sekiz maça çıkmış. Bir gollük katkı vermiş. Tabii e, Merih Demiral bu arada Fenerbahçe değil mi? iki bin dokuz iki bin on bir Karamürsel e, altyapısı, sonra Fenerbahçe. Fenerbahçe'de de Merih Demiral beğenil, beğenilmediği için e, oradan galiba Altınordu'ya mı gidiyordu? Altınordu'dan mı şeye gitmişti? Ya Fenerbahçe'den mi gitmişti? Çağlar Altınordu'dan gitmişti, pardon. Açıkçası e, sekiz artı üç kuralında katkı verebilecek değerli bir oyuncu. Galatasaray'ın e, anladığım kadarıyla Victor Nelsson'ın satışı sonrasında kadroya katabileceği stoperlerden biri gibi gözüküyor ama Merih Abdülkerim bence olmaz. Olmaz yani. Merih ve Abdülkerim bir arada olmaz. Oraya mutlaka senin çok sağlam Victor Nelsson gibi baba bir yabancı stoper al- alman lazım. Eğer Türkiye'de Alanya mı? Alanya'dan gitmiş. Peki. Alanya Sassuolo. Peki. Tayfun. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kenan demiş ki Fenerbahçe'ye Messi bile gelse beğenilmez demiş. Evet.
Aziz Portekiz'e gitti Merih demiş. Önce Portekiz'e gitti, sonra Sassuolo'ya gitti, değil mi? Oradan da Juventus'a mı gitti? Öyle bir, öyle bir yol e, izledi sanırım. Neyse, mesela burada Kaan Özdemir yazmış. E, ikisi de ağır demiş. Yani Merih Demiral da Nelson kadar çabuk değil. Ağır demem de Nelson çabukluğunda değil. E, aynı şekilde e, Abdülkerim, yani Abdülkerim'le Merih iki, ikilisi olmaz arkadaşlar. Mutlaka Merih'i alacaksak bir tane Victor Nelsson gibi çabuk, atletizmi yüksek bir stoper almamız lazım. A K M forma sponsoru konusunda da bir çalışma yapılıyor. Ama yüzde yüz değişecek diyemem. Fakat stat sponsoru konusunda değişim bekliyorum. Barış demiş ki Sandro yaşlı gelmese abi demiş. otuz bir yaşında Alexandro. Ve sağlam, tecrübeli bir e, sol bek. Juventus'ta da fena da bir performans ortaya koymadı. Ama hani ben konuştuğumuz sol bekler içerisinde, sol bekte dört beş tane futbolcuyu konuşuyoruz ya, Nuno Tavares'i isterim. Arsenal'deki Nuno Tavares'in bizim için daha iyi olacağına inanıyorum. Nedim bin dokuz yüz beş Merih çok düştü tutmaz demiş. Evet, Kaan Özdemir Endika olursa iyi olur stopere demiş. Endika ile ilgili açıkçası e, Endika'ya baktığımızda ben e, bugün bir haber gördüm. Kim atmıştı? Bizim e, Özkan atmıştı. Bunu önerelim diye ki ben bunu birkaç kişiye ileteceğim. Nerede Endika haberi? Sevgili Özkan göndermişti. Şurada mı? Evet. Endika'yı paylaşalım, önerelim diye. Endika'yı ben de açıkçası takip etmek gerektiğine inanıyorum. Veysel Köseoğlu, Eyüp Bey farkındays, farkındasınız bilmiyorum. Bu transfer döneminin en başarılı gazetecisi olma yolunda emin adımlarla gidiyorsunuz demiş. Teşekkür ederim. Yani öyle bir iddiam yok. En başarılı benim, en iyi ben haberleri duyuyorum, duyuruyorum. En çok ben duyuruyorum gibi bir iddiam yok Veysel Bey. Ama elimden geleni yapıyorum. Yani bazılarını da paylaşmıyorum. Mesela Statisim sponsoruyla ilgili bir detay var. Onu paylaşmıyorum. İmza olsun denildi. Ama Statisim sponsorluğunu bakın hakkımı teslim edin. Ee, şeye gittikten sonra bu Kemerburgaz'daki e, e, tesis açılış törenine gittikten sonra geldim burada Statisim sponsorluğuyla ilgili de gelişme olacak dedim. Stat kapasitesiyle ilgili haberi duyurduk burada. İşte İlkay Gündoğan Firmino'yu ilk duyuranlardan biriyim. Erik Botheim'ı verip Morutan'ı almak istediklerini burada açıkladık. Yani baya baya bir açıkçası biz e, burada iyi transfer haberleri yaptık. Endika henüz anlaşmadı. Islak imza yok. Henüz anlaşmadı Endika arkadaşlar.
Düzgün Baba e, atletik siyahi bir defans çok iyi olur demiş. Eğer Victor Nelsson'ı satacaksan. Halil Koç, stadın üstü kapanacak mı? Bilginiz nedir? Hayır, kapanmayacak. Onun yerine spor salonu yapacağız. Stadın üstünü kapatmayıp on beş bin kapalı, on beş, on beş bin kapasiteli kapalı bir spor salonu yapacağız. Can Türkoğlu, transfer kampa yetişir mi? En önemli soru. Yani kritik transferlerin yetişmesi lazım. Yani mesela santrafor. Icardi'yi bitirmemiz lazım. Olmuyorsa da aklıma bile getirmek istemiyorum. Ee, oraya alacağımız oyuncu mutlaka veya alternatif santraforu en kısa sürede bitirmemiz lazım. Zaman kaybetme. Lukaku ve Lukaku ile bugün görüşme yapacaklar bu arada. Lukaku olmuyor mu? Git Dembele'yi al getir abi. Kaan Özdemir, stadın kapasitesiyle ilgili bilgi şu. Biz e, T F F'ye başvurduk. T F F'den cevap bekliyoruz. Stadın kapasitesini yükseltmek için. Benim ben Luyindama'ya bir şans daha verilmeli demiş. Hayır, Luyindama'nın ivedilikle Galatasaray'dan gönderilmesi lazım. Zarar etmeden. İvedilikle göndermemiz lazım. Nedim bin dokuz yüz beş, e, Icardi yetişirse elemelerden geçeriz demiş. Peki. Blaze, Lukaku'yu alalım bitsin demiş. Lukaku'yu alamıyoruz işte. Yani Lukaku, Firmino, Firmino. Firmino nereden çıktı? Firmino. <laughs> Lukaku, Firmino bunlar zor transferler. Icardi. Ama Dembele'yi hemen getirebiliyoruz. Ha, şunu söylemiyorum bu arada. Dembele için e, şu, benim kurduğum cümle şu değil. Icardi yerine Dembele olsun demiyorum. Asla. Icardi'nin yanına Dembele. Veya bizim ikinci santraforumuz Dembele olsun. Ha, Okan Buruk'un kafasında Mustafa Muhammed de var. Evet, Luyindama çok geriye gitti. Bırak e, Ali Çakmak Galatasaray seviyesini Süper Lig seviyesinde değil. Antalya'da oynayamadı arkadaşlar. Luyindama vasat. Luyindama sakatlandı ve kendisine bakmadı. Futbol kariyeri bitme noktasına geldi. Evet. Peki e, değerli arkadaşlar, yavaş yavaş basketbolda görüşülen isimler var. Can Artış. Yerlilerle görüşüyoruz şu an. Yerlileri de saydım. Kimler olduğunu muhtemelen e, sen de duymuşsundur. Peki arkadaşlar, buradaki yayını bitiriyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. TikTok'a geçiyorum. Orada biraz daha eğlenceli bir formatımız var. Ee, soru cevap yapalım TikTok'ta. TikTok adresim ekrana gelsin. Ee, sizlere paylaşayım.
Evet, burayı kapatıp TikTok'a geçiyorum. Bir on on beş saniye sonra TikTok'tayım arkadaşlar. Hepinizi TikTok'a bekliyorum. Soru cevap yapacağız orada. Transfer yayını olacak yani.